Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek artık Mart ayı videolarına giriş yapmış bulunuyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanda sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Aile falı niyetiyle kapattım efendim. Mart ayı için aile falı niyetiyle dinleyebilirsiniz. Evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Ya da direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı sevgili akrepler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Enerjilerini çok seviyorum bu kartların. Her fırsatta da söylüyorum zaten. Fal yorumumdan sonra siz sevgili akrepler için bir de melek mesajı çekeceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili akrepler. Şimdi fincanınıza gelecek olursak Mart ayı aile falı dedik. O niyetle kapattık. Elbette ki gördüklerimi aile ilişkilerinize yoracağım. Siz de lütfen o niyetle dinleyin sevgili akrep burçları. Şimdi bakın böyle adeta bir <laughs> durumu kafanıza çakmaya çalışan biri var. Yani biri var ki belli ki ailede bir şeyi size zorla kabul ettirmeye çalışıyor. Bir şeyi zorla böyle sizi belki de manipüle ederek aklınıza yerleştirmeye çalışıyor. Hata olduğunun, yanlış olduğunun farkındasınız ve direniyorsunuz. Artık hani bir konuda bir şey mi yapmanızı istiyor, bir şeyden vazgeçmenizi mi istiyor? Bilemiyorum. Çok da hani detaya giremiyorum elbette genel bir fal olduğu için. Ama hani tabiri caizse kafanızı ütüleyen, bir konuyla alakalı bir baskı kurmaya çalışan biri var. Biraz bununla alakalı zorlandığınız bir süreçten geçebilirsiniz. Yani kendinizi izah etmek ya da onun fikrini kabul etmediğinizi anlatmak anlamında biraz sizi zorlayabilir. Ama yolun sonunda o size bir şeyleri zorla yaptırmaya çalışan, kabul ettirmeye çalışan ya da sizin bir şeyden vazgeçmenizi isteyen, sizi manipüle etmeye çalışan kişiye karşı da kazanacağınız bir zafer var. Artık bu anne midir, baba mıdır, eş midir, kardeş midir bilmiyorum. Ama bu manipüle durumundan kurtulacaksınız diyebilirim.
Allah'ın izniyle sevgili akrepler. Şimdi bunun yanı sıra ikili yapacağınız bir konuşma da var. Bu konuşmadan da karlı ayrılıyorsunuz. Yine belki çocuğunuz varsa çocuğunuza bir uyarı, belki kardeşinize bir uyarı, belki eşinize bir uyarı. Yani bir şeyleri böyle biriktirdiyseniz ve hani güzellikle tatlılıkla çözmek adına böyle karşılıklı yapıp bir konuşma yapıp o konuşmadan karlı ayrılma durumunuz söz konusu. Ve aile bireylerinden biriyle bir konuyu konuşmak, çözmek istiyorsanız Mart ayı bunun için güzel bir ay olacak gibi duruyor. Çünkü iletişim anlamında da sizin için iyi bir süreç olacak. Yani kendinizi iyi ifade edeceğiniz, belki de karşı tarafı da daha iyi, daha net anlayabileceğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Aynı zamanda zaten bu süreçte, yani Mart ayında <clears throat> konuşmadığınız, küslük anlamında değil, görüşemediğiniz aile bireyleri varsa onlarla böyle görüşmek, iyi iletişim kurma durumu da yine söz konusu olacak gibi duruyor. Çok net bir 8 rakamı var burada. Bakın ayın Mart'ın 8'ine, 18'ine, 28'ine, yani çok 8 çok baskın. Dikkat edin o günlerde, yani 8'i, 18'i, 28'i hayatınızda bir pozitif durum da olacak gibi duruyor. Yani belki bir yenilik, belki aileden birisiyle alakalı güzel bir haber, belki kendinizle ilgili güzel bir gelişme, bilmiyorum ama pozitif bir şeyden bahsediyorum. Tekrar ediyorum, çok baskın bir 8 var. 8'e, 18'e, 28'e bu rakamlara dikkat edin sevgili akrep burçları, güzellik anlamında, güzel bir şey olacağı anlamında söylüyorum. Ayrıca bir çeşme var burada akıyor. Bir birikim mi yapmak istiyorsunuz? Bir aileyle birlikte ya da bir yatırım mı yapmayı düşünüyorsunuz? Ya da bir şey almaya karar verdiğinizde artık onun için birikime mi başlamaya karar verdiniz bilmiyorum. Ama böyle ufak ufak akan, hani damlaya damlaya göl olur misali bir durum da söz konusu. Yani maddi anlamda da bir kazanç, bir artı, bir karar, bir birikim durumu söz konusu olacak gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapma şansımız yok. Bu sebeple hep söylüyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler ki Kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız, bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin sevgili akrepler. Artık tabakta iyice aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Hane içiniz, aile içiniz, yani eviniz, çatınız rahat ve huzurlu bir ay geçirecek. Şimdi ilk Mart'ın böyle ilk haftası bazı anlaşmazlıklar olabilir, bazı fikir ayrılıkları yaşanabilir. Bir konu üzerinde <clears throat> böyle tartışmalar, ama hani kavgadan bahsetmiyorum. Yani fikir ayrılıkları yaşanabilir. Fakat Mart'ın ilk haftasından sonra huzur durumu hakim olacak gibi duruyor. Fakat bu negatif enerjiyi de göz ardı etmek istemiyorum. Hane üzerinde ciddi bir negatif enerji var yine sevgili akrepler. Evinizde, yuvanızda, aile ilişkilerinizde birilerinin gözü olabilir. Birilerini bu durum rahatsız ediyor olabilir. Yani bir nazar enerjisinden bahsediyorum. Bu durumla alakalı da lütfen kendinizi korumaya çalışın. Enerjilerle yaşayan, enerji çalışmaları yapan biri olarak enerjinizi kesinlikle temizlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bu nazar dediğimiz şey öyle bir şey ki hayatımıza blokajlar koyabiliyor. İyi giden işlerimiz aksayabiliyor. İyi giden işler bir anda bozulabiliyor. O sebeple sizin de aileyle, yuvayla ilgili bir nazar durumunuz söz konusu. Bundan bir an önce kendinizi temizleyin lütfen. Ve bakın, bir iyilik bulutu da var hane üzerinde. Yani kara buluttan bahsetmiyorum. Evet nazar var, evet göz var ama bir yandan da sanki böyle ilahi olarak bir korunma, bir iyi anlamda söylüyorum, bir bulut da var hane üzerinde. Hani o sizi daha kötü etkileyecekken belki de o negatif enerjiler, bunun önünü kesen ilahi olarak da desteklenen bir durum olduğunu açıkçası hissettirdi burada bana. Bu anlamda da şanslı görünüyorsunuz elbette ki sevgili akrep burçları. Şimdi son olarak isim ya da soy isminizde A ve S harfleri varsa, Adana ve Samsun, bu harfler mevcutsa isim ya da soy isminizde maddi olarak yine çok güzel de bir haberiniz olacak en kısa sürede. Şimdi bu harfler olmayanlar bize olmayacak mı demesin. Bu harfler çok baskın olduğu için söyledim. Ki normalde çok böyle harftir, rakamdır vermeyi sevmem ama burada bu falda nedense çok bariz çıktı hepsi. A ya da S harfi olanlara bu haber çok daha çabuk ve çok daha büyük bir haber şeklinde gelecek gibi duruyor diyerek Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili akrepler için karıştırmaya başladım. Bu kartların enerjisine çok güveniyorum. <clears throat> Kendi enerjimle çok iyi uyumlandılar. Soru cevap seansları da yapıyorum bunlarla ve gerçekten çok başarılı geçiyor. Ben sizler adına karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve hemen ben melek mesajınızı çekeyim efendim. Kartınız elimde, elbette açacağım ama açmadan önce kendim için, kendi adıma bir ricada bulunacağım. Lütfen burayı atlamayalım. Burası çok önemli. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum ve <laughs> işte bakın bu enerjiyi bu yüzden çok seviyorum. Nasıl da fincanı tamamladı. Melekler diyor ki sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklere güven. Yani söyledik tabakta da evet nazar enerjisi, blokajlar var ama bir yandan da ilahi olarak bir korunma var dedik. Ve aynı, hemen hemen aynı şey geldi gördüğünüz gibi. Çok mutlu oldum sizler adına. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Her daim korunmanızı, hepimizin korunmasını temenni ederek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem efendim ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.